Tarihinin en başarılı yılına imza atan, geçtiğimiz sene on bin satış gerçekleştirdi. Bu satış rakamının ne kadarının Revuelto tarafından doldurulduğunu bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey, bugün bir Revuelto almaya karar verirseniz en erken üç yıl sonra aracınızı teslim alacak olmanız. Hatırlatmakta fayda var ki, sadece Revuelto'nun baz modelini satışa sundu. Gelecekte daha agresif ve güçlü modellerin de katılacağı model gamının standart modelinin bu kadar ilgiyle karşılanmasını firmanın tarihinde ilk kez gördüğümüz hibrit güç ünitesine bağlıyoruz. Talep bu kadar yüksekken Revuelto S V J ile tanışmamız için birkaç yıl geçmesi gerekecek gibi görünüyor. altı nokta beş litre hacimli, on iki atmosferik motoru ve üç adet elektromotoru sayesinde bin on beş beygir güç ve bin altmış iki Newton metre tork sunan Revuelto, sıfır eksi on sıfır kilometre bölü saat hızlanmasını iki nokta beş saniyede, sıfır eksi yirmi sıfır kilometre bölü saat hızlanmasını ise yedi saniyenin altında bir sürede tamamlayabiliyor. Üretici, Revuelto'nun firmanın geleceğinde önemli bir rol oynamasını bekliyor. Sırasıyla Amerika, Almanya ve Çin'de Urus ve Huracan modelleri ile büyük satışlar yakalayan firma, son on iki adet Aventador'u geçtiğimiz sene teslim etmişti. Revuelto sayesinde bu pazarlardaki satışların daha da artması bekleniyor.